Hemen yanımızdaki abimize de mikrofonu uzatalım, sizi tanıyalım.
Ben Demircili köyünden Hicabi Aydoğmuş, Mevlütoğlu Hicabi Aydoğmuş.
Evet.
Burada doğduk, burada büyüdük. Bu yaylalarda yaşadık. Geldik gittik. Arkadaşlarımız gurbete gitti geldiler. Allah razı olsunlar. Gurbetçi arkadaşlarımız yine el tutuyor, sahip çıkıyor buralara. Sahip çıkan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bu yaylamızda bizim on bin tane koyunumuz olurdu. Demircili köyünün adına on bin tane koyun olurdu. Buralar maldan şey yapmazdı yani. Allah razı olsun. Arkadaşlarımız gurbete gitti. Büyüklerimiz Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Onlar gitti. Koyunlar da gitti. Her şey gitti. Gençlerimiz de bu havayı teneffüs etmek için bu yaylayı böyle şenlet, şenlendirirler sağ olsunlar. Mustafa kardeşimiz de Allah razı olsun el atıyor. En değerli arkadaşımız, yolumuz olsun, her şeyimiz olsun ilgileniyor. Allah razı olsun. Bundan sonra da ilgileneceğine eminim. Bir de şuraya bir gölek yapacak Allah izin verirse. Bu Erik Deresi'nin göleğini yapacak. Orayı da yaptıysa Selemen'imizin değeri sorulmaz.